Sana Değer programında son bölümde yaşanan şok gelişme izleyicileri ekran başına kilitledi. Caner ve sevgilisi Maria'nın arasındaki ilişki hakkında ortaya atılan bir iddia programda tansiyonu yükseltti. Caner'in eski sevgilisi Anastasia canlı yayında Maria'nın geçmişiyle ilgili şoke edici bir açıklama yaptı. Anastasia, Maria'nın Rusya'da hayat kadını olarak çalıştığını söyledi ve bu açıklaması stüdyoda büyük yankı uyandırdı. Caner bu beklenmedik suçlama karşısında neye uğradığını şaşırdı ve Anastasia'dan iddiasını kanıtlamasını istedi. Anastasia, getirdiği belgeler ve görüntülerle Maria'nın geçmişine dair kanıtlar sundu. Bu durum karşısında Maria büyük bir utanç yaşadı ve programa daha fazla dayanamayarak gözyaşları içinde stüdyoyu terk etti. Seda Sayan bu şok edici gelişmeyi sakinleştirmeye çalışsa da ortam bir türlü yatışmadı. Caner, gördüklerinden sonra adeta dona kalmış bir halde Maria'nın kendisinden sakladığı bu sır karşısında ne yapacağını bilemedi. Anastasia'nın bu beklenmedik ifşası, Caner ve Maria'nın ilişkisine büyük bir darbe vururken izleyiciler de bu dramatik anları büyük bir merakla izledi. Sosyal medyada ise programda yaşanan bu olay geniş yankı uyandırdı. Pek çok izleyici Maria'nın yaşadığı utanç karşısında duygusal yorumlar yaparken bazıları da Caner'in ilişkisinin bu ifşadan sonra nasıl bir seyir izleyeceğini tartışmaya başladı.